Hadi bakalım. Unuttum ben onu ya. Hocam?
Ramazan, ne yaptın kurguyu? Seneye yetişir mi?
Yetişir hocam, yetişir.
Diğerlerinden haber var mı?
Ersin başka bir proje için çalışıyor hocam, evet.
Peki Ersin'le Salih bugün çalışacaktı. Hazırlar mı? Bir şey dediler mi sana?
Hazırlardır hocam, yani kaç haftadır çalışıyorlar. Hazırlardır diye düşünüyorum.
Güzide şehrimiz İstanbul'da yaşayan Suat Bey ve Şadiye Hanım'ın...
Olmuyor Salih, olmuyor. Suat Bey'in Şadiye olan aşkı gibi naif konuşmalısın.
E ben ne yapıyorum?
Bir şey yapmıyorsun Salih, tamam. Bir kere daha alalım, tamam mı? Hadi.
Ee, peki Ömür'den haber var mı? Senaryoyu bitirmiş mi? Grupta hiçbir şey paylaşmamış hala. Görmedim yani.
üç dört sahnesi kalmıştı hocam en son. Bitirmiştir diye düşünüyorum.
Ama acele etsin. Yani biz onu daha çekim senaryosuna çevireceğiz ve önümüzde hiç zaman yok.
Muhtemelen acele ediyordur hocam. Zaten Ömür e, planlı bir insan. Acele ediyordur. Hocam demoyu atmıştım en son. Onunla alakalı hiçbir şey söylemediniz.
Onunla ilgili bir şey demedim çünkü problemler var. Yani şu zamana bir- birçok defa konuştuk bunun üzerine. Yani kurguda dikkat etmemiz gereken noktalar, işte e, çekim yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler. Defalarca konuşmamıza rağmen hala aynı hataları yapıyor. Baştan mı alsak?
Hepsini mi? En baştan.
Hepsini Ramazan, hepsini baştan al.
Tamam hocam, tamam.
Tamam.
En baştan alalım. Arkadaşlara yazıyorum. Yarın tekrardan başlarız.
Tamam. Beni de arkadaşlar çağırıyor. Setteyim. Ee, şimdi sahne çekeceğiz. Kapatıyorum. Siz halledin, haber verin. Bu sefer eksiksiz istiyorum lütfen. Tamam. Arkadaşlara çok selam söyle.
Tamam hocam, settekilere selam. Görüşürüz, kolay gelsin.